Biz de tam uyuyorduk ha.
Selam.
Gene mi sen?
Cümbür cemaat geldik gene ben.
Ya ne çok ne şanslı adamsın sen. Normalde adayımız günde bir kere zor gelir. Sen her gün buradasın.
Ne haber kardeşim?
Kız bu hal ne?
Hoş geldin.
Merhaba herkese.
Melis hediye
Hepinizi tek tek öpmek isterdim ama kusura bakma.
Hoş geldin.
Deli mi demeye çalışıyor?
Bak kızım
Kıyafetimi beğenmemişim.
Selamünaleyküm. Ne o beyaz beyaz?
Aşkım geldim.
Gelin beyler, yer yok orada.
Get over here now. Get over here now.
Bize yer yok, şöyle oturalım.
Hangileri bakılıyor? Hangileri bakılmıyor?
Bak bir tek sana söylüyorum. Batu kızıyor.
Sağ ol kardeşim.
Emre niye
Oo Hazal gelin gibi oldun ha.
Hey.
Vallahi ya.
Gelin gibi damatlar evine
Cansel.
Merhaba.
Gelir misin buraya?
Güzel olmuş.
Hoş geldin.
Melek gibi olmuş.
Ne haber?
I'm not gonna ask you again.
Bir şey söyleyeceğim. Emre niye gelmedi? Anlatmadınız mı?
Ya ben anlattım da yani
Vallahi mı? Melis almış.
Bak bana bu tavrı yapma. Tamam mı? Bak bana bu tavrı yapma. Adam akıllı gelip konuşmak istiyorsan konuşalım. Konuşmak istemiyorsan da konuşmuyorum. Tamam mı?
Sen bilirsin.
Tamam canım. Tamam. Yok. Bu tavrı yapıyorsun ya. Pişman olursun bak. Pişman olursun sana söylüyorum.
Sen olacaksın.
Tamam.
Çünkü ben haklıyım, içim rahat.
Tamam. Sen haklısın. Tamam sen haklığınla kal o zaman. İçin rahatsa için rahat olsun bakayım.
Ben Emre'ye yeterli pikniği verdim.
Hepiniz
Umarım kavga edeceksiniz.
Sen gelinlikle mi gidiyorsun?
İnşallah kavga edersiniz.
Ne?
Melis bana hediye almış.
Biz mutlu olamadık, siz de mutlu olmazsınız.
Bundan sonra böyle giyiniyorsun. Ben gibi giyiniyormuşum lan. Bunu almış
yakışmış ama güzel olmuşsun.
Melis biliyor abi.
Baba parası değil, alın teri he.
Şuraya oturalım bari aşkım abi. Çocukları arkamıza mı döneceğiz?
Yalanını yiyeyim senin Melis.
Bu çiçekler kimin burada? Hepsi solmuş.
Yalanını yiyeyim.
Hazal bir
Benim.
Tankut Beylat onlara ya.
Seninki mis gibi.
Onun adı Müslüm.
Buradakilere kimse bakmıyor.
Tankut ben çiçek sevmem ki.
Aa.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.